Bugün annem kısır yaptı. Ne misafir vardı, ne de özel bir sebep. Canı istemiş, o kadar. Tencerede bulgur ıslanırken dışarıda rüzgar esti. Pencere perdesi hafifçe sallandı. Annem de gülümsedi. Bazen öyle oluyor ya. Bir şey pişerken evin havası değişir. Sanki bütün sessizlik salçanın kokusuna karışır. Ben de kenarda oturdum. Onu izledim. Elinin hareketi bile huzurlu. Her şeyi acele etmeden yapıyor. Bir ara bana döndü. "Az daha karıştırayım, tam kıvamına gelsin" dedi. Sanki sadece kısır değil, günü de güzelleştiriyordu. Şimdi o kısırdan bir tabak sofra. Ne süs var ne de kalabalık. Ama bir lokma aldığında anlıyorsun. Bazen en güzel şeyler sessiz yapılır. Videomuzu takip etmeyi, like atmayı unutmayın.